AK Parti hükümetinin Türk milletine faturası Kurtuluş Savaşı'ndan ağır olmuş gibi görünüyor. 4 kişilik bir aile sokakta yaşasa 19 bin lira harcayarak sadece aç kalmıyor. Bu haritayı kim yorumlamalı? Bu haritayı Yahudi'den, İsrail'den cesaret madalyası alan yorumlamalı. Zenginlik zannettiğimiz yoksulluğa eriştiğimizde de elimizde hiçbir şey kalmıyor. Kiramızı yine ödeyemiyoruz. Bir araç alayım desen alamıyoruz. Kredin varsa ödeyemiyorsun. Kredi kartın gırtlağına kadar dolu vaziyette.
Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim başkanım. Türkiye jeopolitik durumu itibariyle her zaman hareketin, gündemin olduğu bir ülke. Yine gündemimiz yoğun. Buna isterseniz başkanım yakından başlayalım. Bu Suriye'nin kuzeyinde oluşturulan kaostan ve istikrarsız ortamdan etkilenerek bir bölgesel yönetim gibi bir şey vardı. Bunlar bir yerel seçim çağrısı yaptılar ve 11 Haziran'da seçime gidiyorlar. İşte kendilerine göre bir meclisler, başkanlar, yerel yönetimler seçecekler. Böyle bir oluşum orada vardı ve bu artık bir seçim yapıyor, bir kendince tarih belirliyor. Buna ilişkin Cumhurbaşkanı'nın da açıklamaları oldu. Efes tatbikatında konuştu ve işte bir oldu bitti olursa bununla karşı harekete geçmekten çekinmeyiz dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Tabii PYD'nin Kuzey Suriye'de seçim yapması özeti bu.
Aynen bu.
PYD bir terör örgütü.
Evet.
Suriye parçalanmaya yüz tutmuş. Parçalanması için birçok devletin, başta Amerika, sonra Avrupa, sonra İsrail ve bu sıralamada hiç onlardan geri kalmayacak şekilde ne yazık ki Türkiye'deki hükümetin, yani Türkiye bunu istedi demek istemiyorum çünkü Türkiye bunu istemedi hiçbir zaman ama hükümet bu konuda çok ısrarcı. Yıllardan beri biz de bunu hep dillendirdik, muhalif duruşumuzu, Suriye'yi bu noktaya getirmeyin diye. Dolayısıyla dediğim gibi Amerika, Avrupa, İsrail ve Türkiye'deki hükümetin, AK Parti hükümetinin yoğun çabaları, ısrarlı, dirayetli kendilerince duruşları sonucunda Suriye'nin geldiği nokta ortada. Yani bir tek üniter yapısına sahip Suriye bir şekilde iç karışıklığa götürülüyor. İç karışıklığın sonucunda bugün hala en güçlü muhalif bile Esad'ı zulmetmekle suçlayıp işte Esad da şuydu deme şeyine bile girebiliyor ama sonuç ortada. Dolayısıyla özetlersek şu oldu. Suriye'de karışıklıktan faydalanan önce IŞİD diye bir örgüt türedi. Daha sonra biz mesela ÖSO'ya sahip çıktık. Özgür Suriye Ordusu. Aslında ÖSO dediğimiz örgüt içerisinde o günün şartlarında 2010'lu yılların başlarında ilk Suriye karıştığında içinde IŞİD'in de barındığı, içinde PYD'nin de barındığı, içinde PKK'nın da barındığı, içinde El-Kaide'nin de barındığı bir örgüttü. Daha sonra bunlar parçalandı. IŞİD orada başka bir yol çizdi. İşte PYD başka bir yol çizdi. ÖSO kendi işte içinde kendi orijinaliyle başka bir şey, başka bir dava edindi.
El-Kaide'nin durumu değişti falan filan derken aslında hepsi yabancı istihbarat ajanslarının, CIA'nin, Mossad'ın vesairenin plan kurduğu, üzerine bir şeyler yaptığı, devşirme hareketlerdi. Ve günün sonunda buradan ayrılan PYD, ki biliyoruz PYD kimdir? PYD Türkiye'deki PKK'nın Suriye'deki uzantısı. Yani PKK diyebiliriz buna. Onlar kendi bir alan oluşturdu. Ve bu alanda aslında bir kurtarılmış bölge inşa ettiler kendilerince. Burada ne yazık ki Türkiye'nin de rolü var. Hükümet Esad'la anlaşıp, yani aslında olay ne biliyor musun? Biz Suriye'nin kuzeyinde, bize göre güneydoğuda bir harekat yapıyoruz. Mesela sınırı geçiyoruz ya, mesela sınır ötesindeyiz. Şu anda da öyleyiz. Sınır ötesine girmemizin sebebi bir tampon bölge oluşturmak. Tampon bölge oluşturmamızın sebebi ne? Orada bir PYD yapılanmasının olması, varlığı. Yani bizim meşru hakkımız orada PYD'nin varlığından dolayı doğuyor. Peki PYD orada nasıl var oluyor, nasıl türüyor sorusunun cevabı Suriye'de bir yönetim zafiyetinin ortaya çıkmasından dolayı. Yani biz Suriye'yi karıştırıyoruz. Suriye'yi karıştırdığımız için ortaya çıkan bir terör örgütünü bize etkisi olmasın diye bir tamponla birlikte bir yere hapsediyoruz. PYD'nin günün sonunda güneyinde Suriye ordusu var, kuzeyinde Türk ordusu var, ortada bir koridorda PYD var. Ve bu PYD artık o bölgede cirit atmaya başlıyor. Kurtarılmış bölge ilan ediyor. Halbuki sen oturup Esad'la desen ki ben bu PYD'yi istemiyorum. Esad diyecek ki ben de istemiyorum. Sen desen ki ya senin toprak bütünlüğünü biz korumak istiyoruz. Sen meşru bir hükümetsin. O da der ki sana evet ben de toprak bütünlüğümü korumak istiyorum. O halde ne yapalım? Birlikte çalışalım. Bu terör uzantılarından bu toprakları temizleyelim desen Esad kabul edecek. Ama bunu yapmak yerine PYD'yi bile gün geliyor meşru görüyor yaptığı bir faaliyeti. Ama Esad rejimini gayrimeşru görüyor bizim hükümetimiz. Böyle olunca PYD kendine cirit atma alanı oluşturuyor. Ve bugün burada bir seçim gündeme geliyor. Bu tabi uluslararası hukuk anlamında bu seçimi kim tanıyacak, kim tanımayacak gibi şeyler gündeme gelecek. Başta Amerika atlayacak, bunu meşru görecek. Avrupa'dan sesler çıkacak falan. Dış politikada bir hukukçu olarak söyleyeyim. Devletler hukuku, milletler arası hukuk şöyle işler. Yazılı bir kuralı yoktur aslında. Güçlünün sözünün geçerli olduğu hukuk alanıdır milletler arası hukuk. Yani Türkiye'de işte birine darp etmenin cezası şudur, hırsızlığın cezası budur gibi maddeler vardır ve bir otorite, devlet otoritesi, yargı otoritesi vardır. Bu suçlar işlendiğinde bu cezalar çekilir.
Evet.
Ama uluslararası alanda bu şöyle yürür. İşte şunu yapmanın cezası o devletin ekonomik durumuna, uluslararası geçerliliğine bağlıdır. O yüzden Türkiye'nin bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi bir yaptırım gücü olmayacaktır, olamayacaktır. Bu da çok üzücü.
Bu Türkiye'deki bazı odakları, bazı terör odaklarını cesaretlendirecektir. Terörün en büyük beslenme kaynağı aslında cesarettir. Meşruiyettir. Terör iki şeyden beslenir. Meşru olmaktan ve cesaret alabileceği alanların açılmasından. Şu anda PKK zannedildiği gibi en güçsüz zamanlarını yaşamıyor. Bizim hükümetimizin yanlış politikalarından dolayı sınırın ötesinde en güçlü zamanlarını yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla buna da dur demek hükümetin işi ama böyle bir şeyleri yok ne yazık ki.
Ben fotoğrafı başkan biraz daha geniş açıdan bakacak olursak bir soru daha buna eklemek istiyorum. Bu da çok dikkatimi çekmişti. Bu Netanyahu'nun oğlu Instagram'da bir paylaşım yaptı. Bir harita paylaştı. İşte Kürdistan'dan bahsediyor. Burada bir soykırımdan bahsediyor. Büyük özgür, yaşasın özgür Kürdistan gibi bir söylemi var. Ve bu yıllardan beri daha önce de siz de bahsetmiştiniz. Haydar Baş hocamız da daha önce bahsetmişti. Bir büyük Orta Doğu projesi, Arz-ı Mevud projesi. Biraz da bu açıdan değerlendirmenizi isteyeceğim ben.
Bu Arap Baharı dediğimiz şey aslında tek başına Türkiye'nin sığınmacılarla doldurulması değildi. Bak bunu çok tekrar ediyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Arap Baharı denen şey Orta Doğu'nun nüfusunun boşaltılmasıydı. Dolayısıyla bu amaçlarına ulaştılar. Boşaltılan nüfus da şimdi ne yapmak istiyorlar? İşte böyle gayrimeşru devletçikler oluşturmak istiyorlar. Şimdi zannetmesin ki hiç kimse Türkiye'ye, Suriye'ye, Irak'a kendi topraklarında bir egemenlik alanı bırakmayan İsrail, Amerika sana bir egemenlik alanı bırakır. Hiç böyle bir hayalin, hevesin olmasın. Yani sana bunu Türkiye'ye karşı, Suriye'ye karşı, Irak'a karşı kurdurur. Ondan sonra gelir en büyük ceremeyi sana ödetir. Bu iş böyle olur. Dolayısıyla burada Netanyahu'nun oğlunun maksadı zaten gizli bir maksat değil. Yıllardır var olan bir durum. Büyük İsrail diye bir proje var ki harita orada Trabzon'a kadar dayanıyor. Yani Erzincan'a geliyor. Erzincan biliyorsun Trabzon sancağının bir uzantısı gibiydi. Dolayısıyla yani harita öyle bir şey ki Karadeniz'e kadar geliyor. Hani bir şey yapacaksın oğlum, bari mantıklı yap. Ne alakası var? Karadeniz'in bu işle ne ilgisi var gibi bir şey çıkıyor. Dolayısıyla bu maksat belli. Bu maksata karşı ne yapıyorsun? Soruyu şuradan sormak lazım. Bu haritayı kim yorumlamalı? Bu haritayı Yahudi'den, İsrail'den cesaret madalyası alan yorumlamalı. Bu haritayı ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyen yorumlamalı. Bu haritayı sen ben yorumlayamayız. Bu haritaya sen ben bir şey de diyemeyiz. Diyemeyiz derken karşı koyamayız anlamında değil. Biz bu haritayı zaten toptan reddettik. Biz tarafımız belli, duruşumuz belli. Ama Türkiye'de çıkıp misak-ı milliyenin çizilmesi için kanını ortaya koyan insanların, atamızın var olduğu, bize cumhuriyetin, vatanın armağan edildiği bir ortamda çıkıp başkalarının emellerinin işlerine gelen şekilde ben bu projenin eş başkanıyım diyen, bu projenin taşıyıcısı, uygulayıcısı ülkeden cesaret madalyası alan yöneticiler Bu haritayla ilgili şimdi çıkıp bir şey demekle muhataptır. Buna bir cevap vermek durumundalar. Ama ne yazık ki zaten buna hizmet edildi bugüne kadar. Dolayısıyla Orta Doğu'nun geldiği nokta da belli. Türkiye'de de Orta Doğu'da yaşanan kader yaşatılmak isteniyor. İşte buna uyanık olmak lazım.
Evet.
Ve bu aslında projenin bugün dünyada uygulayıcılarının başta İsrail ama büyük oranda Amerika ile birlikte ve bunu uygularken de NATO gücüyle bunu uyguladığının da bir şekilde NATO'yu arkasında tutarak, NATO üyesi olmamasından bahsetmiyorum bu arada, ama bu gücün bir şekilde arkasında durduğunu bilerek uygulandığını da bizim farkında olmamız lazım. Tarafımızı ona göre görmemiz lazım. Neredeyiz, neye göre hareket etmeliyiz, stratejilerimizi onlara göre belirlememiz gerekiyor.
Evet. Başkanım bölge insansızlaştırdı ama hepsi tabii Türkiye'ye geldi. Ancak Türkiye şimdi ben bu konuda da çok haber oldu. Ruanda ile turizm anlaşması yapmış.
Evet.
Yani
Ruanda ile turizm <laughs> anlaşması yaptık. Ruanda'nın Ali Çağatay'ın tweetini gördüm. Gazeteci, Ruanda'nın yıllık turizm geliri 438 bin dolar. Yani Kapalı Çarşı'nın yarım günlük cirosu kadar hemen hemen diyor. Şimdi zannediyorum sırada Güney Afrika ile kış turizmi, İzlanda ile yaz turizmi anlaşması var. Suudi Arabistan'la deniz ticareti anlaşması her an yapabiliriz balıkçılık üzerine. Öyle saçma bir anlaşma ki düşünsene, İzlanda ile yaz turizmi için anlaşma <laughs> yapıyorsun. Gidiyorsun Güney Afrika ile diyorsun ki kayak turizmi için anlaşalım. Suudi Arabistan'a gidiyorsun diyorsun ki biz senden balık alalım falan. Böyle bir saçma sapan bir anlaşma. Maksat belli. İngiltere bütün sığınmacıları Ruanda yollayacağını beyan ediyor.
evet.
Aradan bir ay geçmeden, daha doğrusu bir, bir buçuk yıl önce bunu beyan ediyor.
Yolluyor.
Bir ay önce hemen hemen yolluyor. Yolladıktan hemen sonra Ruanda ile turizm anlaşması yapıyoruz. Ruandalılar bize gelecekler. Biz Ruanda'ya gider miyiz? Niye gidelim? Çünkü ben Ruanda'nın haritadaki yerini bilmiyorum. Yani birçok insan da bilmiyor. Bu anlaşmayı imza atanlar da muhtemelen birçoğu Ruanda'yı haritada göster desen gösteremez. Ama Ruanda ile turizm anlaşması yapıyoruz. Biz herhangi bir ülkeyle turizm anlaşması yapabiliriz. Yapmalıyız da birçok ülkeyle. Ama sığınmacı başlığıyla gündeme gelmiş, İngiltere'deki sığınmacıların deposu olarak kullanılan bir Ruanda'nın turizm anlaşması yaptığı bir ülke olmak soru işaretleri doğuruyor. Burada şöyle de bir şey var. O kadar sığınmacı ülkeye doldurdular ki İngiltere de Türkiye'ye yollayacaktı demek ki. Ama cesaret edemedi kamuoyunu karşına almamak adına. Ruanda yollayayım oradan alın dedi.
Aktarmalı.
Daha aktarmalı bir uçuş güzergahı oluşturuldu. Tabii bu aktarmalı uçuşlarda şöyle bir şey var. Yunanistan'dan Los Angeles'a giden bir yolcu İstanbul aktarmalı 28 bin liraya gidiyor. İstanbul'dan giden kişi 58 bin liraya gidiyor.
Evet.
Yani Bu aktarmalı daha ucuza geldiği için Ruanda'ya götürüp oradan Türkiye'ye getiriyor olabilirler.
Doğru. Başkanım, nüfusla ilgili gerçekten Türkiye çok sıkıntılı günler geçiriyor. Yani her veri çok olumsuz geliyor. Bu noktada yeni veriler ortaya çıkmış. Verilerin söylediği şu: Cumhuriyet tarihinde bir ilk gerçekleşti. Türkiye nüfusunda 2023 yılı yaşlı nüfus oranı %10.2'ye çıkarak rekor kırdı. Yani yaşlı nüfusun artışında rekor kırdık. 1927'den bu yana en yüksek oran, nüfus sayımı yapıldığı seneden beri Türkiye'nin çıktığı en yüksek oran. Aynı zamanda çocuk nüfusunda da ciddi manada 1935'ten beri en düşük seviyeye gerilemiş durumda.
Evet. Yani nüfus artışının olmamasının sebeplerini çok irdelemeye gerek yok. Ekonomik sebepler, gençler evlenemiyor, gençler evlendiğinde iş bulamıyor, iş bulamadığı için dünyaya çocuk getirmek istemiyor. Artık çocuk bakmanın maliyeti de çok fazla, külfeti de eskiye nazaran, hani şey vardı meşhur bundan 20-30 sene önce, 40 sene önce, 50 sene önce neyse çocuğu yapıyordun, tarlaya yolluyordun gibi, ama şimdi bu çocuk tarla yok, bir şey yok gibi maliyetler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu bir problem oluşturuyor. O yüzden insanlar çocuk sahibi olmak noktasında geri duruyorlar. Yani bunun sorumlusu aslında Türkiye'yi yöneten irade. Yani Türk insanının çocuk sevgisi, çocuk sahibi olma hevesi bilinen bir şey. Bu bizim kültürümüzde var, bizim adetlerimizde var. Yani evlendi bir çift ve aradan 2 yıl geçti, çocuk sahibi olmadılarsa henüz çevreden, anneden, babadan hemen sorulmaya başlanır. Kısık sesle birlikte kulağa eğilinir. O çocuk niye yok kızım, çocuk niye yok evladım gibi. Yani bu bizde bir genel kültürdür. Evet. Sonra 1, 2, 30 yaşını geçtin, 2 çocuktasın. Derler ki ya niye 2 çocuk var falan. Bunları biliyoruz. Bunlar bizim sürekli gündemimizde, kültürümüzde olan şeyler. Bunu aşıp çocuk sahibi olma noktasında geri durmamızın sebebi tamamen Türkiye'de bu oranın düşmesinden bahsediyorum. Yoksa eski performans olmayabilir. 4 çocuk bakalım, 5 çocuk bakalım, 6 çocuk bakalım. Eskiden daha yoğundu. Daha mahirmiş eskiler bu hususlarda. Bunu kabul etmek lazım. Ama hiç yapmamak ya da işte bir çocukla konuyu <laughs> kapatma hevesimiz biz gençlerin aslında şuradan geliyor: ekonomik sıkıntılar. Bu ekonomik sıkıntıları çıkaranlar bunun aslında müsebbipleri. 1927 diyoruz. İlk defa yaşlı nüfus 27'den beri hiç olmamış. 27 savaştan çıkmış, Cumhuriyeti yeni ilan etmiş. Ya hakikaten millet olarak sudan çıkmış balık gibisin. Çok zor bir şarttasın. Kurtuluş Savaşı yapmışsın. Daha yeni nihayete ermiş. Ondan önce 4 yıl Dünya Savaşı yapmışsın. Ondan önce 100 yıl civarı bir sürü savaş yapıp her savaşı da kaybetmişsin gibi bir sürecin sonunda ve bir sürü genç nüfusu yitirmişsin. Bir sürü genç nüfus savaşlarda yitirilmiş. Günün sonunda 1927'deki nüfus sayımında yaşlı nüfus yüksek çıkıyor. Şimdi biz savaş yapmadık. Savaşa gitmedik. Bir şey olmadı. Ne oldu kardeşim? Bize ne oldu? Ne oldu da biz bu haldeyiz? Bu gençler niye bu durumda? Sorusunun cevabı demek ki savaşsak bu kadar kötü etkilenmeyecektik. Cevabı bu.
Savaşsak ya da en çok bu kadar etkilenecektik. Yani AK Parti hükümetinin Türk milletine faturası Kurtuluş Savaşı'ndan ağır olmuş gibi görünüyor.
Çok manşet oldu başkanım bu şey gerçekten. Bir veri daha açıklandı başkanım bugün. Açlık sınırı dün açıklanmış. 19 bin lira.
Evet.
Yoksulluk sınırı da 61.700. Nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle, açlık sınırı dediğimiz aslında bir bireyin günlük kalori ihtiyacı, işte örnek veriyorum 2000 ise 2000 kalorinin alınabileceği gıdalar çok asgari biçimde yazılıyor. Bu gıdaların marketteki fiyatları bakılıyor ve açlık sınırı çıkarılıyor. Yani ne demek istiyoruz? Sokakta yaşasan, 4 kişilik bir aile diyorlar ya, 4 kişilik bir aile sokakta yaşasa 19 bin lira harcayarak sadece aç kalmıyor. Yani açlık sınırını böyle algılamamız lazım. Bunu vatandaşına reva gören bir hükümet, bir iktidar vatandaşına zulmediyordur. Bunun başka bir izahı yoktur. Kamuda tasarruf adı altında işte normalleşme bilmem nesi, anayasa değişiklikleri, şunlar bu, millet aç kardeşim. 19 bin lira açlık sınırı diyorsun. 19 bin lira açlık sınırıyla yaşayan insan sayısına bakıyorsun, milyonlar. Yani 19 bin lira açlık sınırı olmasına bir itirazımız yok ki. Sorun şu: bununla birlikte 10 milyon insanın muhatap olması. 10 milyondan fazla insan açlık sınırının altında yaşıyor olması büyük bir sorun. Ve bunu kendine yedirebilen bir hükümet, iktidar var. 23 yıldır iktidarda. Bu dünyanın neresinde olsa bırak 23 yılı, 23. gününde bütün yetkilileriyle istifa eder, ülkeyi terk ederler. Ama bizimkiler pişkin pişkin 23 yıldır ülke yönetiyorlar. Bu da gerçekten çok acı bir durum. 60 bin yoksulluk sınırı Türkiye'de reel olarak 60 bin yoksulluk sınırıdır ama sen de biliyorsun ki Türkiye'de 60 bin lira kazanan kişi zenginim diye geziyor. Ya o kadar ki kötü. Yoksulluğu zenginlik zannediyoruz.
Evet.
Açlığa talim ediyoruz. Tablo bu.
Evet.
Zenginlik zannettiğimiz yoksulluğa eriştiğimizde de elimizde hiçbir şey kalmıyor. Kiramızı yine ödeyemiyoruz. Bir araç alayım desen alamıyoruz. Kredin varsa ödeyemiyorsun. Kredi kartın gırtlağına kadar dolu vaziyette. Yani zenginlik zannettiğin yoksulluk sınırında hakikaten yoksulsun. Böyle bir durum var. 60 bin lira değil şu anda İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin büyük şehirlerinin neredeyse tamamında. Büyük şehir olmayan illerimizde hani biraz daha giderler azalsın. Ama ortalama Türkiye'de 4 kişilik bir ailenin olduğu eve 80-100 bin lira girmediği müddetçe de biliyoruz ki bu insanların geçinmesi gerçekten inanılmaz zor. Şimdi bunu çözmesi gereken bir irade var. Hangi irade bu? Bunu ben mi çözeceğim? Bunu iktidar çözecek, hükümet çözecek. Çünkü hükümettesin. Yani hükümetten in, ben iktidar olayım, ben çözeyim, tamam kabul ediyorum. Ama hükümet bunu çözmeyip saçma sapan gündemler oluşturuyorsa bu milletin açlığından ancak keyif duymasından kaynaklı olabilir. Başka bir sebebi olamaz. Hep söylüyorum, bu iş eğitimle çok alakalıdır. Benim en çok önemsediğim konu başlığı eğitimdir. Eğitim böyle olduğu müddetçe ki yeni müfredatta çok konuşuyoruz. Daha da konuşacağız bunları. Çok daha gündeme gelecek. Eğitilmeyen, eğitilmesini istemediğin, Adeta bir tabiri caizse yarış atı mantığıyla sınavlara soktuğun insanların, ezber mantıkla doldurduğun insanların, bir de o ezberi şu anda öyle bir hale getiriyorlar ki ezberin içinde Cumhuriyet yok, Atatürk yok, milli değerler yok, bizim kültürümüz yok, örfümüz, adetimiz, anneannemiz doğru düzgün yok. Kendi okumaları var sadece iktidarın. Böyle yetiştirirsek nesilleri, bu hükümet yetkilileri de saksıda yetişmedi. Bunlar da bu eğitim düzeninden çıktılar. Aynı çıktılar gelecek ve ülke daha da kötüye gidecek. Bir an önce bu sistemin düzeni değişmesi lazım.
Sağ olun başkanım. Son olarak farklı bir konuda bir soru sormak istiyorum başkanım. Bu Ersan Şen'in davası çok gündem oldu. Takip edebildiniz mi bilmiyorum. O da Furkan Apartmanı'nın avukatlığını yapıyor.
Yani bir okudum ufak.
Kendisi de sürekli her konuda yorumlarıyla bilinen birisi. Hep haktan, hakkaniyetten falan şey yapıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Yani avukatlık tabii farklı bir meslek.
Evet.
Bizim de mesleğimiz. Suçluyu savunmak gibi bir tarafı da var. Suçluyu savunmak tarafında olup olmamak ama tercihtir. Yani avukat suçlu savunur mu? Savunur. Bak bir önerme yapalım. Avukat suçlu savunur mu? Evet, savunur. Avukat suçlu savunmak zorunda mıdır? Hayır, değildir. Avukat suçluyu ne için savunur? Para için savunur. Para için yapılan avukatlık adalet için mi yapılmış olur? Muhtemelen hayır. Dolayısıyla önermenin sonucu bu işte adalet yok, bu işte ne var?
Para var, para var.
Para var gibi görünüyor.
Para var.
Ne diyelim? Toplumun bunları görmesi, bu tip olaylarla, bu tip vesilelerle ben kıymetli olarak görüyorum. Çünkü bu insanların ismi <laughs> bazı siyasilerimizin vesilesiyle Cumhurbaşkanlığı adaylığında bile geçti. <laughs> Dolayısıyla bu vesileler de görülmesi için kıymetli oluyor.
Evet, evet. Belki ücretli anlaşamamışlar.
Belki de evet, parada anlaşılamamış olabilir.
<laughs>
İhtimaldir yani.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine güzel bir yayın oldu. Bir dahakine buluşmak üzere.
Çok sağ olun.